Mayura!
Beni kandırdın öyle mi? Çok büyük bir hata yaptın. Bu neyin cesareti?
Sen ne saçmalıyorsun Raghav? Bırak beni!
Hayır!
Yakalayın onları! Raghav! Raghav bırak da gideyim!
Mayura. Arkana bakma. Gidelim buradan. Ne oldu Mayura?
Omkar, bize bir şey olacak mı? Kendim için korkmuyorum. Sen ve Tara için. Eğer bize bir şey olursa Tara o zaman ne yapar? Güvende olabilecek miyiz?
Bir şey olmayacak Mayura. Bu sefer Vişaka başarısız olacak. Hadi gidelim.
Menti.
Anne!
Omi. Omi oğlum.
Baba!
Omi, Mayura!
Anne, baba!
Vişaka! Adamına söyle silahını indirsin. Söyle!
<laughs> Karakola gitmek için acele ediyorsunuz, öyle değil mi? Gördünüz.
Omkar, Mayura'yı al ve kaç. Kaç oğlum hadi. Bizim için endişelenme. Mayura'yla git. Vişaka'yı yok etmek daha önemli. Gidin hemen.
Kes! Yok edecekmiş. Eğer onların canını kurtarmak istiyorsanız sesinizi kesip arabaya oturursunuz. Aksi takdirde Vişaka'nın neler yapacağını bilirsiniz siz.
Ne? Vişaka Bay Raghav'ı mı öldürdü?
Bir dakika. Ya Omkar ve Mayura? Lütfen onları da sorun. Hayatları tehlikede mi? Lütfen onları da sorun.
Hatırlıyor musun Vişaka? Seni evden nasıl da kovmuştuk, öyle değil mi?
Hepsini daha dün gibi hatırlıyorum Mancari. Ben hiçbir şeyi unutmadım. Benim kardeşim sizin yüzünüzden ölüp gitti. Sizin yüzünüzden biz evsiz kaldık. Ve bugün bize yaptığınız her şeyin intikamını sizden alacağım.
Kardeşin kendi hatası yüzünden ölüp gitti. Omkar'ımın hiçbir suçu yok bunda.
Kapa çeneni! Eğer tek kelime daha edersen seni kesinlikle öldürürüm. Tamam mı?
Vişaka! Aileme ve Mayura'ya zarar verirsen seni affetmem.
Ah. Harika. Şu haline bak Omkar. Şu anda canın tehlikede ama hala tavrın hiç değişmedi.
Tavsiyemi dinle bence. Beni öldür. Çünkü eğer ben yaşarsam seni bağışlamam.
Omkar lütfen. Böyle şeyler söyleme. Vişaka, lütfen biraz bizi anlamaya çalış. Omkar'ın kardeşinin ölümüyle hiçbir ilgisi yok. Dinle. Bu dökülen kan, intikam. Yeter artık Vişaka, bu kimsenin işine yaramaz. Sen kendi ateşinde yanıyorsun. Kurtul ondan. Lütfen beni anlamaya çalış. Ama eğer bu düşmanlık birinin canını alınca geçecekse beni öldürebilirsin. Beni öldür hadi.
Mayura!
Güzel. İkiniz de birbiriniz için ölmeye hazırsınız anlaşılan, iyi. Tamam, öyle olsun. İkinizi de öldürürüz. Demek ki ikiniz birlikte öleceksiniz.
Mayura!
Olamaz. Bu dolu değilmiş. Ne sandın Omkar? Seni bu mermilerle o kadar kolay öldürmem. Sana acı verici bir ölüm tattıracağım. Ancak o zaman ben huzura kavuşabilirim. Ancak o zaman. Gebereceksin gözümün önünde.
Yeter bir şaka. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Hayır, dinle beni.
Geç arabaya.
Bırak.
Yapma, yapma bunu.
Bırak.
Çocukları bırak gitsinler.
Acı çekerek öleceksin.
<laughs> Bir şaka ölmek için değil, öldürmek için burada. Eğlence şimdi başlayacak. Gerçek eğlence. Ve evet, doğru. Şimdi göreceksin. Bir şaka aslında çok, çok merhametlidir. O yüzden seni öldürmeden önce son bir şans vermek istiyorum. Koşabildiğin kadar hızlı koş. Koşabildiğin kadar uzağa doğru koş. Ve eğer gerçekten kılıcımın menzilinden çıkabilirseniz, ikiniz de gittiğiniz yerde çok mutlu bir hayat yaşayabilirsiniz. Ama eğer hala bu kılıcın menzilinde olursanız, o zaman ikiniz de öleceksiniz demektir. Seni uyarıyorum Omkar. Şimdi koşmaya başlasanız iyi olur. Yoksa bu kılıç bütün aileni öldürecek.
Git.
Kaç oğlum kaç.
Ailem şu anda elinde. Yoksa sana haddini bildirirdim.
Şimdilik ailen benim tutsağım durumunda. Bu nedenle söylediklerimi yapmak zorundasın. Koş bakalım. Koş dedim.
Mayura, koşalım.
Göreceğiz bakalım. Yaşamla ölüm arasındaki yarışı kimler kazanacak?
Koşun!
Koşun! Koş! Koş Omkar! Koş! Hayatın için koş bakalım!
Koşun!
Omkar! Nereye saklandınız? Ortaya çıkın muhabbet kuşları! Omkar dışarı çık! Tam bir korkaksın!
Mayura sen kaç. Tara'nın sana ihtiyacı var. Vişaka ile ben ilgileneceğim.
Hayır Omkar. Bu sorunla birlikte yüzleşmek zorundayız. Biz birbirimize söz verdik.
Mayura koş!
Mayura'yı takip et.
Koş Mayura, koş! Hayatın için koşmak zorundasın Mayura, hadi! Evet!
Mayura!
Hayır!
Mayura!
Mayura!
Omi!
Omkar!
Omi! Hayır! Ah! Ah!
Omi!
<laughs> Bana söz vermeni istiyorum Omkar. Bundan sonra birbirimizden asla ayrılmayacağız. Anlaştık değil mi? Bana söz ver lütfen. Bundan sonra asla beni yalnız bırakmayacaksın, tamam mı?
Hiç kimse, hiç kimse bizi ayıramaz. Mayura ve Omkar asla ayrılmazlar. Birbirimizle olmak kaderimizde var Mayura. Bizim bağımız sonsuza kadar. Omkar ve Mayura'yı hiç, hiç kimse ayıramayacak.
Omkar.
Mayura.
Nihayet cesedini görünce büyük intikamımı almış oldum. Ah, ah.
Omi! Omi!
Omkar'la Mayura'yı öldürdün öyle mi?
Mayura! Omi!
Omkar ve Mayura asla ölemezler. Ve herkes onların sevgisi önünde eğilmek zorunda kalacak Vişaka. Sen ne yaparsan yap, onların birbiriyle buluşmasını asla engelleyemezsin.
Mayura ve Omkar, yani Mayukar'ın aşk hikayesi bu dünya var oldukça asla bitmeyecek. Anladın mı beni? Asla bitmeyecek. Çünkü o ikisi birlikte olmaya mahkumlar. Senin gibi zavallı bir kadın onları asla ayıramaz.
Kes artık! Dayanamıyorum bu saçmalığa. Yine aynını yapacağım. İkisini de gördüğüm yerde öldüreceğim. Eğer her seferinde aynını yapmazsam, bundan sonra da bana bir şaka demesinler. Sana söz veriyorum. Hatta yemin ediyorum.
Ben de seni lanetliyorum. Hem de sonsuza kadar. Omkar'ım ve Mayura'm bir araya gelene kadar sen de huzur bulmayacaksın. Her seferinde ölmek isteyeceksin. Yok olmak isteyeceksin Vişaka ama Mayura ve Omkar bir araya gelene kadar dileğin asla gerçek olmayacak.
Omi, Mayura.
Aşık olan insanlar çok uzun süre yaşar. Hayat bir gün bitebilir ama aşk hiçbir zaman bitmez. Aşk ne zamana kadar ölümün kafesine hapsolabilir? Aşk bütün engelleri aşar ve kalplerde yerini bulur.
Mayura, çocuklarım benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.